Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz havuçlu salata. Öncelikle bir adet soğanımızı ince ince doğruyoruz. Ardından iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave edip iyice kavuruyoruz. üç adet havucumuzu güzelce rendeleyip kavurmuş olduğumuz soğanlarımızın üzerine ilave edip tekrar kavuruyoruz. Kavurduktan sonra robotumuza alıyoruz ve püre haline getiriyoruz. üç adet yumurtamızın beyazıyla sarısını ayırıyoruz. Ee, iyice yumurtamızın sarısını çırpıyoruz. Havuçlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Ardından bir yemek kaşığı tepeleme unumuzu ekleyip tekrar karıştırıyoruz.
Yumurta beyazımızın içerisine bir fiske tuzumuzu ilave edip kar haline gelene kadar çırpıyoruz. E, çırptıktan sonra arkadaşlar azar azar e, havuçlu harcımızın içerisine ilave ederek karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimizin içerisine harcımızı güzelce yayıyoruz. yüz yetmiş derece ısıtılmış fırında yirmi dakika pişiriyoruz. Harcımız pişerken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Bir kase süzme yoğurtumuzun içerisine yarım demet maydanozumuzu, yarım demet dereotumuzu, bir adet sarımsağımızı ince ince doğrayıp süzme yoğurtumuzun içerisine ilave edip iyice karıştırıyoruz. Harcımız piştikten sonra rulo şeklinde sarıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Arasına yoğurtumuzu güzelce yerleştirip rulo şeklinde sarıyoruz. Buzdolabında en az iki saat dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra istediğiniz şekilde dilimleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.